Ben bu gece ölmezsem ölmem, ölmem hiçbir vakit. Dağ gibi bir yiğide kıydı geçti sanki vakit. Ne demeli şu zalime, al bu gece al ya da git. Azrail'in bu canımı al bu gece al ya da git oy. Ben bu gece ölmezsem ölmem, ölmem hiçbir vakit. Dağ gibi bir yiğide kıydı geçti sanki vakit. Ne demeli şu zalime, al bu gece al ya da git. Azrail'in bu canımı al bu gece al ya da git oy. Dağlar, dağlar, geceleri benim için kim ağlar? Dağlar, dağlar.